Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hanım boğazı baklava tarifiyle beraberiz arkadaşlar. Bunun detaylı anlatımıyla videomuza başlamak istiyorum. Haydi hep beraber başlayalım. Sevgili arkadaşlar, hanım boğazı tatlımız için e, malzemelerimiz: üç yumurtamız var, yarım limon suyumuz var, tam yarım limon suyumuz, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir e, su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var arkadaşlar. Malzemelerimiz e, bu kadar. Bir de e, bir çay kaşığı hamur kabartma tozu katmak istiyorum. O da isteğe bağlı. Katmak zorunda değilsiniz. Ben eskiden katmıyordum. Şimdi biraz bazen katmaya başladım arkadaşlar. Hemen üç yumurtamızı koyuyoruz. üç adet yumurtamız. Bu çok değişik olacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şöyle hafif çırpalım. Çırpıştıralım hafifçe. <clears throat> Bir çay bardağı sütümüz. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Bir su bardağından çok az sıvı yağımız. Bir de şöyle karıştırdıktan sonra <clears throat> yarım limon suyumuzu katıyoruz arkadaşlar. Ben aslında pek katmıyordum ama bu defa katmak istedim. Şöyle bir çay kaşığına yakın e, hamur kabartma tozumuzu koydum. Şu anda bütün malzemelerimiz eksiksiz arkadaşlar. Biraz daha şöyle güzelce çırpalım. Bunu görünce çok beğeneceksiniz inşallah. Hemen ne yapıyoruz? Yaklaşık beş altı su bardağı elemiş olduğumuz baklavalık unumuzla hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık altı su bardağı un gidiyor arkadaşlar. Tabi bazen yumurtaların büyüklüğünden küçüklüğünden fark edebiliyor. O yüzden ona göre ayarlayalım. Ben unumu elemiştim. Birazdan bunu tamamen yoğurmaya geçeceğim inşallah. İyice karıştırdık. Tam dört su bardağını koyduk. Şimdi yoğurduktan sonra kıvamına bakacağız. Tam dört su bardağı koyduk.
Yaklaşık altı bardak. Bu şimdi hanım boğazı arkadaşlar. Farklı olacak. Yuvarlak tepsiye yaptığım kırk kat yapıyorum ben. on beze on beze açıyorum. Fakat bunu tek tek açacağız. Tam beş su bardağı koyduk. altı su bardağı tam olacak. Şöyle yavaş yavaş ekiyoruz. Böreklik baklavamız, baklavalık unumuz ile. Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle tekrar özlendiriyorum. Ve de yirmi dakika bunu dinlendireceğim. Çok güzel bir hamur oldu. Bardağı un gitti. Bunu e, sonra bezelere getirip biraz daha dinlendireceğiz. Ve de muhteşem bir şekilde açmaya başlayacağız. Bu arada ben hemen ceviz içimi hazırlamaya gidiyorum. Hamurumuz çok güzel dinlendi arkadaşlar. Şimdi hemen bunu beze yapıyoruz. Bundan sonra artık bizim işimiz nişastayla. Unumuzla hiçbir şey yapmıyoruz. Katılaştırmıyoruz hamurunu. Şimdi bunu beze yapacağız. Şöyle bakın şu büyüklükte. Bu şekilde. Bezelerimizi de biraz daha dinlendireceğiz. Şöyle yaklaşık iki parmak kadar kesiyoruz. Bunları tek tek açacağız ve de muhteşem bir hanım boğazı baklavası. Şöyle tam iki parmak kadar kestik. Bakın çok güzel oldu hamurumuz. Bu tarafa diziyoruz. Bezelerimiz çok güzel oldu. Tam on bir adet beze çıktı arkadaşlar. Bunu hemen üzerini örtüyoruz. Bezelerimizi de daha güzel açılması için beş on dakika kadar bekletiyoruz. Yaklaşık dört yüz gram kadar ceviz içimi hazırladım arkadaşlar. Ee, nişastamı da kabıma boşalttım. Bundan sonra artık nişastayla açıyoruz. Kesinlikle un kullanmıyoruz. Tek tek açacağız şimdi. Güzelce altını üstünü nişastaladım. Hemen açmaya başlıyorum.
İncecik açacağız inşallah. Bolca nişastalıyoruz. Bezemiz çok güzel dinlendi. İçimiz de hazır. Bunu güzelce incecik tek tek açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Nişastalamaya hiç korkmayın. Nişasta onun püf noktası, ince olması için. Sevgili arkadaşlar, hamurumu çok güzel açtım. Şöyle göstereyim tamamen. İncecik açıldı hamurumuz. Bakın muhteşem bir şekilde. Ee, şimdi arkadaşlar bunun ben size formülünü göstereceğim. Şimdi cevizimizi her tarafa serpiştiriyoruz. Güzel bir şekilde. Bol cevizli de yapabilirsiniz. Nasıl elinizde ne kadar malzeme varsa o şekilde. Bunu güzelce serpiştiriyoruz her tarafına arkadaşlar. Dediğim gibi bu biraz değişik olacak. Mükemmel bir şekilde. Ee, ben şimdi bu benim kalın açtığım oklavam. İnce oklava aldım. Hemen çarşıdan incecik bir buçuk T L kadar, fiyatı da uygun. Elinizde yoksa da hiç sıkıntı yok. Şimdi ben bunu şuradan baştan başlayarak bunu başından şöyle sarıyoruz yavaş yavaş. Şöyle bakın. Bunu ince oklavamla, ince oklavanız yoksa da hiç sıkıntı değil. Bu kalınla da olur. Bunu güzelce bakın arkadaşlar. Şöyle tekrar gösteriyorum. Bu şekilde sarıyoruz. Bakın. Şöyle iyice göstereyim. Bu şekilde sarıyoruz ve de yufkamız büyük olduğu için bunu ben ortadan kesiyorum her seferinde. Sonra öbür tarafını saracağım. Güzel pişmesi için, miniş, min, küçük küçük olması için bakın şöyle bunu tam ortadan kesiyoruz. Bunu bakın şöyle hafif bastırıyorum. Bunu yavaş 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 büzdürüyorum arkadaşlar. Bunun ismi hanım boğazı. Bu benim yöreme ait bir tatlı. Ben bunu internette de hiç görmedim bu modeli. Bakın bunu böyle büzdürüyoruz. Şöyle hafif sıktırıyorum. Zaten e, yufkamız çok ince açıldı ve de hamurumuz çok güzel olduğu için hiç sıkıntı yok. Bunu büzdürdük. Oklavamızdan çıkartıyoruz.
Bu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Bu burma tatlısının bir değişiği bu. Bunu hemen şöyle ikişer parmak, şöyle ikişer parmak şeklinde büzük halde, bakın içi de bol cevizli oldu. Büzük halde şöyle kesiyoruz. Muhteşem bir hanım boğazı tarifi olacak inşallah. Daha önce bir yufkamı dizmiştim arkadaşlar. Elimin alışması için. Bir senedir yapmıyorum çünkü. Şimdi tepsime dizdim. Bu kalan yufkayı sarıyoruz şimdi tekrar. Şöyle kalan yufkamızı sarıyoruz. Çünkü hepsini sararsak içi çiğ kalabilir, kalın olur. Bakın şöyle sarıyoruz. Şöyle bastırarak bol cevizli oldu. Muhteşem bir şekilde şöyle sarıyoruz. Yavaş yavaş büzdürüyoruz. Büzdürdük ve çıkarttık oklavamızı. Hemen ne yapıyoruz? Bakın tam bir hanım boğazı oldu. Şöyle ikişer parmak minik minik şöyle tam bu şekilde. İsterseniz uzun da yapabilirsiniz. Hemen tepsimize dizelim. Ben bir tane daha göstereceğim. Daha sonra zaten apaçık belli her şey. Bakın muhteşem oldu.
O kadar ince ve güzel açılıyor ki arkadaşlar bakın. Büyükçe o küçücük bezeden kocaman bir yufka çıkıyor. Dinlendi ve de bol nişastayla olduğu için bakın incecik. Bakın şöyle hemen delindi bile elimi koyunca. Kağıt gibi açıldı. Bu şekilde tepsimiz dolasıya kadar işlemlerimize devam ediyoruz. Tabii benim fırınım mini fırın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bakın büyükçe ve incecik bir yufka elde ediyoruz. Bakın çok güzel oldu. Sevgili arkadaşlar, tepsimi tamamen doldurdum. E, fakat benim şöyle söyleyeyim size, iki tane bezem kaldı. E, dediğim gibi benim fırınım mini fırın olduğu için iki tanecik bezem kaldı. Bunu da küçücük borcama e, ayrıca yapıp koyacağım. Çünkü bu ölçüler tam bir tepsilik fırın tepsisine uygun arkadaşlar. Benim fırınımdan kaynaklı küçük olduğu için bir, hemen sadece iki bezem kaldı. Büyük fırınların fırınlarda tamamen e, olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bunları kızartmaya başlayacağım. iki yüz gram kadar tuzsuz tereyağımız var. İçine e, bir çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz ve bunu güzelce kaynayana kadar e, kaynatıyoruz ve üzerine sü-, e, döküyoruz yağımızı. Daha sonra ne yapıyoruz? Doğru fırına sürüyoruz inşallah. Sevgili arkadaşlar, e, tuzsuz tereyağımı ve sıvı yağımı yağımı yakmadan iki dakika kaynattım ve de üzerlerine döküyoruz. Muhteşem bir şekilde bakın. iki dakika kaynatmanız yeterli. Yağınızı yakmayın arkadaşlar. Bakın sapsarı tereyağımız. Yağınızı yakmanıza gerek yok. Hemen bunu fırına sürelim ve de ne yapalım? Şerbetimize geçelim. İncecik oldu arkadaşlar. Abartarak hani sevindiğim için söylüyorum. Abartmak istemiyorum. O kadar ince açıldı ki kesinlikle çiğ kalma riskimiz de yok. Şöyle üzerlerine her tarafına değdiriyoruz. Çünkü bunun püf noktası yağı tereyağlı olması. Margarinle de yapabilirsiniz arkadaşlar. O an elinizde tereyağınız olmayabilir. Margarinle de olur. Sıvı yağla karıştırın ağır olmaması için. Eğer tereyağı alma imkanınız olursa tuzsuz tereyağı. Bakın çok güzel yağlıyoruz. Dediğim gibi benim fırın tepsim küçük olduğu için, yoksa bu tam bir e, normal büyük fırınların ölçüsüne göre bu benim verdiğim ölçüler. Bunun dibini dökmüyoruz. Güzel bir şekilde devam ediyoruz işlemimize.
Yağın her tarafına denk gelmesine dikkat ettik arkadaşlar. Hemen bunu yüz seksen derece fırına sürüyoruz. Yavaş yavaş bir saate yakın pişirmeye bırakıyoruz. yüz seksen derece olacak. Daha sonra e, hafif hızlandırabiliriz ama ilk etapta yüz seksen derece fırına sürmemiz şart arkadaşlar. Yanmaması ve güzelce pişmesi için. Zaten biz hamurumuzu ikiye böldük. Kesinlikle kalın olmadı, incecik oldu ve de muhteşem bir şekilde oldu. Bu tam büyük tepsiler için tam bir ölçü verdim bugün ben sizlere. Ee, bu şekilde hemen fırına sürmeye başlıyoruz. Sevgili dostlarım, e, bu yaptığımız ölçüler dediğim gibi büyük fırın tepsisi için tam bir tepsilik ölçülerimde. E, bir tepsilik baklavanın şerbeti ölçülerini vereceğim şimdi. Şerbetimiz dört buçuk su bardağı şeker. Şekerimi koydum ben arkadaşlar. Tam dört buçuk su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su koyuyoruz arkadaşlar. Ben birebir koyuyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, tam dört buçuk. Bakın tam dört buçuk su bardağı şekerimizi koyduk. Dört buçuk su bardağı da suyumuzu koyduk arkadaşlar. Şerbet hakkında tabii sizler daha iyi bilirsiniz. Bir bilgi vermek istiyorum. Şerbetimizin şekeri eriyene kadar karıştırıyoruz. Başından ayrılmıyoruz. Ocağa koyduğumuzda kesinlikle başından ayrılmıyoruz. Bunu eriyene kadar karıştırırsak eğer şerbetimiz şekerlenmez. Toplam yedi sekiz dakika kaynatacağız şerbetimizi. yedinci dakikada bir parça limon atacağız içine arkadaşlar. Bu şekilde birazdan tekrar işlemimize devam edeceğiz. Ee, baklavamız fırında kızarırken. Sevgili dostlarım, e, şerbetim tam yedi dakikadır kaynıyor. yedinci dakikada bir parça limonumuzu sıkıyoruz. Şöyle sıkıyoruz ve de içine atıyoruz. Bir dakika kadar kaynattıktan sonra artık şerbetimizi kapatıyoruz. Şekeri eriyesiye kadar aygazın üzerinde karıştırdım. Tam sekiz dakika kaynatıyorum ben. Limonuyla da şöyle bir dakika kadar kaynayacak. Limon suyunu da kattık. Limonun suyunu yani sıktık. Bu şekilde artık şerbetimiz olmak üzere.
elli dakika kızarttığım baklavalarımı şimdi şerbetliyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Ben şerbetimi de soğuyunca döküyorum. Şu anda benim bir tepsi baklavam ılık, şerbetim de soğuk. Ben sıcak sıcak dökmüyorum çünkü haşlanmış gibi oluyor. O yüzden e, haşlama gibi geliyor bana. O yüzden ben ikisini de yani ılık, soğuya yakın ılık döküyorum. Öyle daha kıyır kıyır hoşuma gidiyor. Şimdi ben bunu şerbetleyeceğim. Daha sonra şerbetini çektikten sonra servisimize geçeceğiz inşallah. Ama çok mükemmel oldu. Bu ölçüler, bu malzemeler muhteşem oldu arkadaşlar. Güzelce şerbetimizi de döküyoruz. Zaten benim e, fırınım küçük olduğu için iki bezem artmıştı hatırlıyorsanız. Onu küçük borcama yapmıştım. Bu kalan şerbeti de tam ona göre, yani tam büyük fırın tepsisine uygun benim bu ölçülerim arkadaşlar. Bakın gayet de bol bol döktük. O birazdan içini çekecek ve de servisimize başlayacağız. Sevgili arkadaşlar, e, hanım boğazı baklavamız şerbetini çekti. E, tabii bu arada şerbetini tam çekmeden tepsinin yarısı bitti <laughs> arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli olmuş. Bunun tarifini sakın bozmayın. Çok güzel oldu. Lezzeti de mükemmel oldu. Bol cevizli oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Muhteşem. Çok güzel pişti. Ve de tadı çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bu tarifi hiçbir zaman bozmayınız. Bu ölçüleri bakın muhteşem bir şekilde tepsinin yarısı da gitmiş oldu. Ben size gösterene kadar. E, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bayram kendi ailemizle, çoluk, çoluğumuzla, çocuğumuzla birlikte olacağız inşallah. Sizler de bu tatlıdan yaparsanız bayramda da sizlere afiyet olsun, şifalar olsun diyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Paylaşmayı, beğeni ve yorum yapmayı, zil sesinizi açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum.